Gayet güzel pişmiş. Yani inanın şu an gelen kokular efsane. Portakal, şeker, üzüm, vanilin hepsi birleşince harika bir lezzet çıkmış. Kıvam da bu şekilde. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber İtalya mutfağından çok güzel bir lezzet deneyeceğiz. Yani birçoğunuzun bildiği San Sebastian keki unutturacak harika bir lezzet. Yapılış aşamalarıyla bizim sütlacımızı andıran bu şahane kekin adı Torta Di Riso olarak geçiyor. Ben de geçenlerde bir YouTube kanalında izlemiştim ve sizlerle beraber denemeye karar verdim. Şimdi dilerseniz malzemelerini de göstereyim. 1.6 litre kadar süt kullanacağız. 2 su bardağı kadar pirinç kullanıyoruz. Bir miktar şeker kullanıyoruz. Çok az bir tuz kullanıyoruz. Yine bir tane bu şekilde tarçın kullanıyoruz. 2 adet vanilin kullanacağız. Kuru üzüm kullanacağız. Ve yine bu portakalın da kabuklarını rendeleyip kullanacağız. Tabii ki üzerini süslemek için de pudra şekeri kullanıyoruz. Şimdi dilerseniz hep beraber başlayalım. Öncelikle sütümüzü tenceremize alacağız. Öncelikle derin bir tencere alıyoruz. Ve yaklaşık 1.6 litre kadar sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Sütün ölçüsü 8 su bardağı ölçüsü. Bu da yaklaşık 1.6 litre ediyor. Ve sonrasında 2 su bardağı kadar pirincimizi ekliyoruz. Pirincimizi yıkamadan ekliyoruz. Çünkü nişastasına ihtiyacımız olacak. Şimdi sütümüzü ekledik, pirincimizi ekledik ve sıra geldi olmazsa olmazımız şekere. 1,5 su bardağı kadar da şeker ekliyoruz. Şimdi dediğim gibi bizim sütlaç tatlımıza çok benzer bir tatlı ama bunun kek halini düşünün. Ve bizim de sütlaçla çok fazla kullanmış olduğumuz tarçından da ekliyoruz. Ocağımızın altını açtık ve sütümüz kaynayana kadar bu şekilde ara ara karıştıracağız. Süt kaynadıktan sonra da kısık ateşe alacağız ve tüm pirinçler iyice pişene kadar kaynamaya devam edecek. Şimdi bu arada ben size malzemeleri sayarken yumurtayı saymayı unutmuşum. 5 adet de yumurta kullanıyoruz. Kaynayana kadar bu şekilde ara ara karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte yine ara ara karıştırmaya devam edeceğiz. Görüldüğü üzere sütümüz iyice kaynadı ve artık kısık ateşe alıyoruz.
Pirinçler sütü iyice çekene kadar bu şekilde ara ara karıştırıp kaynatmaya devam ediyoruz. Pirinç iyice sütümüzü çekmeye başladı. Şöyle yakından da göstereyim. Aslında bu aşamaya kadar hepinizin gördüğü üzere tamamen bizim sütlacımıza benziyor. Tabi sütlaca göre biraz daha kıvamlı olacak. Bu süt iyice çekecek. Sütü iyice çektikten sonra da içine katacağımız ürünlerle sütlaçtan tamamen apayrı bir lezzete bürünecek. Ve artık pirinçlerimiz sütümüzü iyice çekti. Görüldüğü üzere iyice şiştiler. Ve şöyle yaptığınızda tencerenin tabanını görebiliyorsunuz. Ve ben şimdi bu karışımı bir borcama alıyorum. Ve artık tarçınla işimiz kalmadı. Onu bir kenara alabiliriz. Şimdi henüz sıcakken hemen tuzumuzu da ekliyoruz. Ve 2 adet vanilin ekliyorum. Şimdi vanilini daha az da kullanabilirsiniz ama şimdi tarifte 5 adet yumurta kullanacağımız için ben vanilini fazla kullandım. Yumurtanın o keskin kokusunu alsın diye. Sıra geldi portakalı rendelemeye. Portakalın mümkün olduğunca sarı kısmını kullanıyoruz. Portakal ve vanilini bu aşamada kullanmamızın sebebi ikisinin de kendine has aromasının yok olmamasını sağlamak. Kaynarken portakalı kullandığımızda aynı zamanda bir acılık da verecektir. Hem onu da engellemiş oluyoruz. Şimdi sıra geldi üzümlerimizi eklemeye. Üzümlerimizi de ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Pirinçlerin ısısıyla bu üzümler de iyice şişecektir. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ve yarım saat kadar soğumaya bırakıyoruz. Soğumaya bırakmamızın sebebi de içine yumurta koyacağımız için böyle sıcak sıcak koyduğumuzda yumurtalar pişme kıvamına gelecektir. O yüzden mutlaka yarım saat bekletip, yani soğuduktan sonra yumurtayla karıştırmaya başlayacağız. Şöyle güzelce karıştırıyoruz ki malzemeler iyice pekişsin. Hem de tüm üzümlerimiz güzelce şişsin. Şimdi sütlacımız balkonda soğurken biz yumurtalarımızı hazırlıyoruz. Sarılarını direkt böyle ayırıyoruz.
Onları ayrı bir kaba alıyoruz. Bunları tek tek yapmakta fayda var. Yoksa çok zorlanırsınız. Bu şekilde elinize alıp sündürdüğünüzde zaten kendiliğinden akıyor beyazı. Ve sarısını alıyorum. Ve sarısını güzelce karıştırıyoruz. Kullanmış olduğum malzemeleri ben yine derin bir kaba alıyorum. İyice çırpmış olduğumuz yumurta sarısını da ekliyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Yumurta sarısının iyice pekişmesi lazım. O yüzden bu aşamada iyi bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Şöyle üzümleri de göstereyim. Dediğim gibi sıcağı görünce üzümler de şişmiş. Biraz daha karıştırdıktan sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi öncelikle çok az tuz ekliyorum. Ve bu şekilde çırpmaya başlıyorum. Yumurta beyazını bu haliyle ilk kez görenler burada mı? Şimdi sıra geldi yumurta beyazımızı hazırladığımız karışımla karıştırmaya. Şimdi bu aşamada azar azar alıyoruz. İyice karışması gerektiği için. Yumurta beyazı. Şimdi yine karışım ekliyoruz. Şöyle alttan yana doğru alarak karıştırıyoruz. Son kalan yumurta akımı da ekliyorum. Bu arada ben fırınımı da 180 derecede alt üst fanlı olarak ısıtmaya başladım. Ve birazdan kalıbımızı alıp ondan sonra fırına atacağız. Ve karışımımız bu şekilde hazır. Artık kek kalıbımızı alabiliriz. Benim kullandığım kalıp 24 santimlik bir kalıp ve tam olarak sığıyor buna. Ve şimdi bu aşamada bu şekilde bir çubuk yardımıyla güzelce yayıyoruz.
Bununla yapıyoruz ki içindeki hava yok olmasın çok fazla. Zaten pirinçlerimiz kendiliğinden dibe doğru çökecektir. Ve artık kekimizin fırına yolculuğu başlıyor. Dediğim gibi 180 derecede alt üst fanlı olarak ısıtmıştım. Şimdi yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Ondan sonra bakıp tekrar pişirmeye devam edeceğiz. Fırından yayılan kokulara inanamazsınız. Gerçekten muazzam görünüyor. Bir taraftan portakal kokusu, bir taraftan vanilin, bir taraftan üzüm. Gerçekten enfes bir lezzet olacak. Ben şimdiden sabırsızlanıyorum. Yarım saatin sonunda bu şekilde kabarmış. Şimdi bir 15 dakika kadar da 150 derecede pişirmeye devam edeceğiz. Ve hazırsanız artık fırınımızdan alıyoruz. Şu an gelen kokulara var ya, inanamazsınız. O kadar şahane ki. Ben şimdi şöyle bir üstüne de bakmak istiyorum. Kıvam bu şekilde. Şöyle hafif sallıyorum. Bakalım sallantı var mı? Gayet güzel pişmiş. Kıvam da bu şekilde ve şimdi soğumasını bekleyip bir yarım saat kadar dinlendirip ondan sonra inşallah tadım yapacağız. Ve şimdi hazırsanız kekimizi açıyoruz. Şimdi şöyle yandan açmaya başlıyorum. Şimdi üzerine biraz pudra şekeri de gezdiriyoruz. Şimdi ben müsaadenizle bir dilim alıp tadına da bakacağım.
Evet, tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Solda dediğim gibi 45 dakika Trabzonspor'un baskısıyla geçti. Daha çok topa sahip oldu ama Antalyaspor'un o kapanan savunmasını aşamadı. Bir de kaçan penaltı var.
Evet, çok sakinleşti. Oyun
Trabzonspor'da uğraşlar bile cepheden kolay görünmüyor işte. Bir aramız daha var. Reklamı izleyelim, ardından
Şöyle bakar mısınız? Gerçekten harika pişmiş altında. Şahsen biri bana pirinçle böyle güzel bir kek yapılacağını söyleseydi inanmazdım. Şimdi müsaadenizle ben bir tadına da bakıyorum. Arkadaşlar gerçekten efsane olmuş. Kesinlikle deneyin derim.
0.9.